Herkese iyi akşamlar. Seçim Arenası programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız.
Köroğlu T V'de yayımlanan Seçim Arenası programının üçüncü bölüm konuğu Kıbrıscık Belediye Başkanı Emin Tekemen oldu.
Köroğlu ailesinin bu...
iki bin on dokuz yılında belediye başkanlığı görevine başlayan Tekemen, gazeteciler Oğuzhan Eke ve Aslı Akış'ın sorularını yanıtladı. Kıbrıscık'ın genel yönetimden gerekli desteği alamadığını ifade etti. Kıbrıscık Pirinci Üretim Projesi'ni hatırlattı.
Şimdi bakın Kıbrıscık pirinci konusunda iki bin on dokuzda çok büyük bir çalıştay yaptık Kıbrıscık'ta. Belki bilginiz vardır, üniversiteyle. seksen bir bilim adamı katıldı. Yani Kıbrıscık için bunlar e, önemli şeyler. İşte o Kıbrıscık'la ilgili bilgileri oradan aldık. Bunlar bir benim için değil, gelecekte gelecek arkadaşlara da yardımcı olacak bilgiler. Tabii Kıbrıscık'ın gelişimi için önemli şeyler var. Orada Ankara Bolu Dernekler Federasyonu ile birlikte Kıbrıscık pirincinin e, üretimi için bir proje yapalım dedik. Hı hı. otuz dönüm alan buldum. Bizzat personelin içinde bu işi anlayanlar da vardı. Hı hı. İşte Ankara Dernekler Federasyonu ile görüştük. Oradakilerin yardımıyla proje hazırlandı. Birleşmiş Milletler'den bir fonla da görüşüldü.
Tekemen projenin C H P'li oldukları için engellendiğini belirtti.
elli bin dolar karşılıksız kredi vardı. Vereceklerdi onu da. Ee, umutlandık yani gerçekten. Bütün proje bitti. En son iş tamam bitti derken, yani sürekli görüşme halindeydik. Ee, Tarım Bakanlığı olumsuz görüş verdi. Ya bu ülkede milyonlarca doları biz bu fonlara aktarıyoruz. Proje yaparsam bu paralar geri dönüyor bize. Yapmazsam kime gelecek bu paralar? Avrupa'da bir ülkeye gidecek. Yani bu ülke bu kadar mı gözlerinde düşmüş durumda? Yani bir partinin C H P'li olması yüzünden bu projenin iptali demek. Bu başka bir şey değil yani.
Gelişmelere tepki gösterdi.
Bu mu milliyetçilik? Bu mu vatanseverlik? Projeyi durdurdular. Yani bitirdiler orada. Bir olumsuz görüş, Tarım Bakanlığı'nın olumsuz görüşü. Bu bir de Türkiye için önemli bir ürün. Tescili alınmış.
Evet.
Yani üretimi gereken bir ürün.
Bizim oralarda da olur.
E, geldiğimiz noktaya bak yani. Lafa geldi miydi milliyetçiyiz, vatanseveriz. Ama gelsen Avrupa'dan gelecek bir paraya, ülkeye gelecek bir paraya bu şekilde engel olur. Yani üzülüyor insan, yapacak bir şey yok.